Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. A B D Başkanı Donald Trump, Kremlin'in Ukrayna ile yürütülen barış görüşmelerine ara verildiğini açıklamasının ardından dünyayı tedirgin eden sözler sarf etti. Fox News'e konuşan Trump, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in uzlaşmaz tavrının sabrını zorladığını belirterek, “Sabrım hızla tükeniyor. Ancak tango yapmak için iki kişi gerekir” ifadelerini kullandı. Trump, Rusya'ya ağır yaptırımların gündeme gelebileceğinin sinyalini vererek, “Çok sert bir şekilde harekete geçmek zorunda kalabiliriz” dedi. A B D Başkanı, Putin ile Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski arasındaki iletişimsizliğe de dikkat çekti. Ne zaman Putin görüşmek istese Zelenski istemedi, Zelenski istediğinde ise Putin reddetti. Şimdi Zelenski hazır, ama Putin belirsizlik yaratıyor. Kremlin sözcüsü Dmitriy Peskov ise barış sürecine ilişkin yaptığı açıklamada, müzakere heyetlerinin iletişim kanallarının açık olduğunu, ancak görüşmelere ara verilmesinin daha doğru olacağını söyledi. Peskov, Ukrayna ile yapılan görüşmelerden hızlı sonuçlar beklemek gerçekçi değil, ifadelerini kullandı. Barış masasındaki belirsizlik sürerken Trump'ın sert çıkışı, uluslararası arenada yeni gerilimlerin habercisi olarak değerlendiriliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.